Dünya gıda devlerinden Nestle, Avrupa pazarına verdiği bebek mamaları ve tahıl gevreklerine şeker koymazken, Afrika ülkeleri ve diğer fakir ülkelere sattığı bu ürünlere hem de fazla miktarda şeker koyuyormuş. Bu bir araştırma ile ortaya kondu. Biliyorsunuz şeker bugün çığ gibi artan obezite, diyabet, kalp krizi, felçler, kanserler, Alzheimer, astım, alerji, depresyon, bütün kronik hastalıkların altında yatan en önemli faktörlerden biridir. Ve gerçek bilim diyor ki çocuklara 3 hatta 4 yaşına kadar şekerin zerresini bile vermeyin. İşte bizlere, bütün dünyaya atalarımızın binlerce seneden beri afiyetle yedikleri ve hem de onları bütün bu kronik hastalıklardan koruyan kırmızı et, sakatat, yumurta, peynir, tereyağı bunlar yasaklanıyor ve bunları tam aksine bu hastalıkların sebebi gibi gösteriliyor. Ya bunlar anne sütünü bile karalıyorlar. Anneleri bebeklerini emzirmekten alıkoymak için yapmadıkları propaganda yok. İşin en kötüsü de ne biliyor musunuz? Bazı diyetisyen ve bazı doktorların bu şirketlerin adamı olması. Çok yazık.